Otomobil insan sayısını geçti. Hani her, her evde üç dört tane otomobil olanlar var.
Ne kadar otomobil o kadar sıkıntıdır. Mesela sabahları kalkıyorum işime, iki saat işime ancak yetişirim.
Bugün Dünya Otomobilsiz Yaşam ve Avrupa Hareketlilik Günü'ydü. Sivil toplum örgütleri birçok ilde farkındalık için etkinlik düzenledi. Otomobiller yerini pedallara bıraktı. Özel otomobil kullanım sayısı gün geçtikçe artıyor. iki bin yirmi beşte şahsi araç kullanımının bir milyara ulaşması bekleniyor. Ancak bu durumun olumsuz sonuçları bir hayli büyük. Hava kirliliğinin yanı sıra trafik kaosu da büyük sorun oluşturuyor.
Otomobilsiz yaşam günüyle uzun araç kuyruklarının, trafik stresinin ve egzoz dumanının olmadığı bir yaşam amaçlanıyor ve farkındalık yaratmak için bugün kişisel otomobillerin kullanılmaması çağrısı yapıldı. Ancak İstanbul'da alışıldık trafik görüntüleri devam etti.
Otomobilsiz Kentler Günü için yurdun dört bir yanında bisiklet gezileri düzenlendi. Özel araç yerine alternatif ulaşım ve toplu taşıma teşvik edildi.
Toplu taşımayı insanlarımız tercih ederse hem insanlarımız zehirlenmez, toplumda rahat olur yani bence.
Çevre duyarlılığı da günün öne çıkan başlıkları arasındaydı.
Siyah dumanlar atıyorlar böyle. Hani insanları zehirliyorlar filan. Ben böyle şeye karşıyım.
Egzozlar, petrol, ya doğaya zararlı maddeler olduğu için ya şu anda günümüzde her yerde elektrik kullanılıyor. Elektrikli araç, araçların artırılması gayet iyi olabilirdi, evet.
Otomobilsiz Yaşam Günü Avrupa ülkelerinde de eş zamanlı yapılıyor. Toplu etkinliklerle sağlıklı bir yaşam için hareketlilik amaçlanıyor.